Burada kalmak istediğinden emin misin Halide?
Başka çarem yok Ekrem Bey. Seher şüphelendi. Sorularına ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Anlıyorum. Öyleyse burada kalmana bir şartla razı olabilirim. En ufak bir sıkıntın olduğunda beni hemen arayacaksın. Ben de elimden geldiğince seni yalnız bırakmamak için sık sık ziyaret edeceğim.
Sizi de bu işe bulaştırdığım için ben çok üzgünüm.
Lütfen. Rica ederim böyle düşünmeyin.
Kemal, ne arıyorsun burada?
Seninle konuşmaya geldim.
Peki konuşalım. Affedersiniz. Kemal, kendisi eşim.
Öyle mi? Memnun oldum.
Ekrem Bey, Seher'in abisi. Beni bıraktığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Benim için bir zevkti. İyi günler.
Hoşça kalın.
O adamla ne işin var senin?
Beni eve bıraktı.
Hayır Halide. Ben dün geceden bahsediyorum.
Dün gece mi?
Sizi orman yolunda gördüm.
Yanlış görmüşsün.
Yalan söylüyorsun.
Farz et ki yalan söylüyorum. Seni niye bu kadar alakadar ediyor anlamadım.
Yine bir işler çeviriyorsun ama neyse. Yakında kokusu çıkar.
Benim için gerçekten böyle mi düşünüyorsun Kemal?
Yaşadığımız onca şeyden sonra ne düşünmemi bekliyorsun?
Kemal. Kemal. Kemal ne olur. Ne olur sarıl bana lütfen, çok ihtiyacım var. Kemal. Lütfen Kemal.
Tamam Halide.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.